Birkaç bin yıl önce yaşamış Buda'nın hani o gelişini, onu buna. Bu ne işe yarar? İşte insanların kendini terbiye etme. Bu kadar bin yılda yedi bunu okuyup da kimse terbiye olmamış. Sen de okudun, kendini terbiye edemedin. Sabaha karşı iki sayfayla terbiye mi olacak? Işığı kapa da yatmış. Şimdi bu o kadar doğru ki yani bu kadar yıldan beri insanların hani bildiğimiz bir sürü şeyleri okuyoruz okuyoruz ama yani
Bu havas kitapları Osmanlı döneminde bayağı yazgın. Mesela yani böyle büyü şey
Havas kitapları dediğin cin büyü falan.
büyülü tabii.
kitapları. Çünkü mesela Tokat'ta böyle antikacılara falan uğradığımız zaman bakıyoruz biz. Yazma kitaplar var mı? Doğru düzgün tarih kitabı bir iki tane belki çıktı.
Büyü kitabı.
Dünya kadar çıktı.
İstemediğin kadar. İşin en enteresan ne?
Gel bana böyle bende.
Ha, dur bir şey diyeceğim. Bu, bu piyasadaki meşhur medyumları ben gördüm Tokat'ta bir iki defa.
Çok rahat bunlar.
Eskicilerden ya, yazma havas kitabı topluyorlar. Yani bilmiyorum okuyup okuma.
Okuyabiliyorlar mı?
Gelmişler özellikle o kitapları arıyorlardı.
Okuyor derken bir birisini buluyor, okutuyor.
Evet.
Yani
Fakat biliyorsunuz bütün bunlarda sizin formülü bilmeniz, siz de biliyorsunuz bunu ki formülü bilmeniz yeterli değil.
Ben bilmiyorum efendim sizin kadar nereden.
Hayır yani mesela, hayır yani sizin için söylemiyorum. Yani alanlar formülleri
Evet.
o cahillik gazeteci bilmez.
bilmeleri yeterli değil. Sizin kendi enerji gücünüz hangi seviyede formülü kullanabilmek için. Yani bu neye benziyor? Mesela hayatında bazı insanın oturur midesi çok sağlamdır. Otur iki tabak kuru fasulye yer, hiçbir şey olmaz ama öbür günü midesi hastadır, yarım kaşık yer hasta olur. Yani onun gibi de yani bu güce de dayalı bir şey.
Hazım, hazım meselesi.
Ya da bir şişe vodka.
Ya, ya evet mesela bana, ben içki içmiyorum. Herkes hiç içmiyorum, içemiyorum ki herkes beni içki içiyorum zannediyor.
Hiç mi?
Çünkü bir bardak içiyorum, baş ağrısı tutuyor ve midem bulanıyor. Şimdi beni de herkes bu kadar eğleniyor, gülüyor, ediyor, onu yapıyor zannediyorlar ki şişe deviriyorum. <laughs> Utancımdan bazen gittiğim yerde ağzımı çalkalıyorum ki koksun da hani neşemi ona şey yapsın diye.
Ee, şimdi ee, Nuh Hoca'ya Molohlar, diri diri çocuk yakma.
Ya yine tak Moloh, bütün, bütün gece Molohları taktılar.
Yahudilerde var mı? Çok geldi.
Ne demekmiş Molov?
Melek.
Moloch bilmiyorum.
Moloh bir melekti.
Gehenne.
Molov.
Çocukları yaktıklarını yere
Moloh.
Molov.
derlermiş. Yahudilikte çocuk yakmayı soruyorlar.
Öyle bir şey yok.
Bugün halbuki bir kitap vardı. Keşke yanımda getirseydim. Bütün e, Kabala melekleri.
İkinci, Kralların ikinci kitabının on altıncı bölümünde Süleyman Tapınağı'nın yapımından iki yüz sene sonra e, bu adetin devam ettiğini söylerlermiş.
Bakın bugün çektiğim melek kartlarımda mesela çok tuhaf.
Yani varsa da bilemiyorum.
Ya Sayın Sabri
Gelmeden evvel çektim.
Götürümde.
Pastırmacı, işin mi yok kardeşim senin gecenin bu saatinde?
Ne konuşayım, nasıl olayım diye Arya açtım.
Böyle abuk subuk mesajlar yolluyorsunuz.
Size ne bizim kilomuzdan, şeyimizden, şuyumuzdan. Masanın üstüne çıkıp şey mi oynayacak?
Shakespeare'deki en sevdiğim karakter Aryan'dır.
Ne diye? Kilona mı laf ediyor? Ben ona, ben onu almak için de ne kadar uğraştım. Ne şiş kebapları yedim.
Ne?
Kilosuna taktılar da Murat Bey.
Bu arada bir şey sorabilir miyim?
Mete Cambaz diye birisi de beni yorumluyor. Bu saatte ben size bu programı seyret diyorum ya beyefendi, ben oyum. Hani sen de diyorsun ya. Saat beşe on var. Sen televizyonun başındasın hala seyrediyorsun ya. Sen karar ver ne olduğumuza bizim.
İkinci köprünün e, Asya tarafında bir mezarlık var. Mezarlığın ismini hatırlamıyorum. Tam ayağında.
Hangi ikinci köprü yani Kanlıca'daki?
E, Fatih Köprüsü'nün.
Fatih Köprüsü'nde.
Karşı Anadolu tarafında mı?
Anadolu tarafında.
Şey, e, Mihrabat, e, Kanlıca'daki Mihrabat'tır orası.
Şimdi o mezarlıkta ben bir gün yine dolanırken biliyorsunuz özel merakım.
Orada kimler var?
Şimdi orada kimler var bilmiyorum ama hayatımda gördüğüm en tuhaf sembolleri gördüm. Mason sembolleri değil diye düşünüyorum. Birkaç tane mezar.
Yeni mezarlık mı?
Aa, bazıları bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan yeni sayılır. Çok enteresan semboller.
Eskilerinde de aynı semboller var mı?
Ee, eskilerinde de var. Anlamadım o sembollerin ne olduğunu. Belki biliyorsunuzdur diye sordum. Yani gerçekten çok enteresan.
Neresi tam yeri?
Kanlıca'nın üstü.
Efendim şeyden, aşağıdan düşünün, Kanlıca'yı biliyorsunuz.
Biliyorum, Çubukluluyum ben.
Anadolu Hisarı'ndan gelin, evet. Çok gelmeyin. Kanlıca'dan Mihrabat Korusu'na çıkar.
Evet.
Ee, orada daha, evet, Mihrabat Korusu'na çıkar, Mihrabat'a çıkar.
İkinci köprüyü biraz geçince yani yukarıdan bakar.
O da Kanlıca mezarlığı vardır. Orayı diyorlar.
Şimdi şöyle bir şey diyebiliyorum. Mesela Çubuklu ıı, dedelerime ait bir yerde. Yani yanımızda çalışanlar ve bize ait bir yerde köyleriyle beraber. O çiftlik de Dedeoğlu çiftliğiydi. Erol'un evi mesela, Aksoy'un evi benim çilek bahçemde.
Belki orada.
Ee, Kanlıca'da çok yakın. Ailenin bir kısmı da Kanlıca'da otururdu ve bunlar hepsi Bektaşi aileler. Onun için Bektaş mesela bizim köye gittiğinde Safranbolu Yörük köyünde de mezarlık farklı. Çünkü bizlerin mezarlıkları da kıbleye bakmaz öyle baş kısmı Bektaşi.
Niye o? Onu zaten soruyorlar. Sebep?
O bir saygı, tam tersine bir saygı. Yani e, şeyden almak, hani başını vermek değil de kıbleye doğru yüzünü vermek. Kıbleye doğru diye alıyorlar, normalde çeviriyorlar.
Normalde nasıl defnediliyor?
E, defnedilirken yüz şeye bakıyor, kıbleye
Mezar kıbleye doğru.
Kıbleye bakıyor.
doğru.
Baş taraf batıda.
Hayır, yani ayak kıbleye gibi duruyor ama aslında yüzünüz kıbleye gibi oluyor.
Hı hı.
Aha.
Ha, ayakta.
Yani böyle ayak şey kısmında değil.
Tersine.
Peki Cemil Bey,
Bir de üstündeki şeyler de farklı. Oradaki çok eski mesela Yörük köyündeki bizim mezarlık çok eski. Yani büyük dedemin zamanından olduğuna göre düşünün. Ondan sonra da kimseler gömülmemiş zaten.
burada oymak işaretleri de var.
Taşlar falan da çok eski ve üstünde çok değişik.
Bir de iki taş olması enteresan. Mesela bu Bülbül Deresi'ndeki mezar taşlarında normalde mesela Müslüman mezar taşlarında tek taş olabilir.
İki de, iki de vardır.
Hayır.
Ba- İki olanlar eskilerde
Eski taşlarda ikidir.
E şey de mesela Mardin'e git.
ama yeni...
Mardin'deki Müslüman mezarlığında aklını oynatırsın. O mezar taşlarının her bir tanesi sanki eski Roma mezarları gibi.
Evet.
Yanları bütün oymalı,
Evet.
Sarkofagus.
iki tane taşlı, üstlerinde binlerce motif olan mezar taşları ve her biri bir sanat şaheseri. E buradaki Eyüp Sultan'daki de öyle. Mesela padişah mezarlarımıza bak. Bir de eski şey mezarlarına bakın, eski Roma mezarlarına bakın veyahut da Bizans mezarlarına, birebir hayat çiçekleri, hayat ağaçları. Yani İslam değil, o çok tesirinde kalmışlar. Tabii onu da şuna yorumluyorsunuz. Çünkü Osmanlı Hanedanı'nın Fatih Sultan Mehmet'ten sonra gelen kadınlarının çoğu Hristiyan. E, şeyleri de e, çalışanlar da hep hep dö- dönme denilen sadece Selanikler değil, devşirmeler, yani onlara devşirme deniyor, bunlara dönme deniyor.
Devşirme.
Yani ne kadar olsa örf ve adetler inançlara tesir ediyor. Normal İslam mezarının bir toprak, hatta başı bile olmasa daha hayırlı. Yani üstünde hani bile olmasa daha hayırlı. Ş- şey de yok bizde yani normal İslam'da. Şimdi yapılan o beton da yok. Yani toprağın içinde yok olman gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Yalnız ben size mezar deyince bir şey soracağım. Ee, Sabateist ailelerin cenazelerinde birkaç kere ben de rastladım. Musalla taşına konuyor, e, cenaze namazı eda ediliyor, kılınıyor, duası ediliyor.
Hı.
Ondan sonra aile eğer Bülbül Deresi'ne gömülecekse, hepsi değil tabii, tamamı değil, çok azı.
Çok azı şu anda yok gibi.
Ee, teşekkür ediyorlar, siz artık gelmeseniz diyorlar. Biz nedir bu?
Oraya daha hiç beni davet eden olmadı. Allah nasip eylese bir kere de gitsem. Bülbül Deresi'ne gittim ama o kısma değil.
Evet.
Cenazeye gitmediniz.
Cenazeye de gittim ama mezarlık kısmına gitmedim. Yani hani yani defnedilirken gitmedim.
Hmm. Hmm.
Muhakkak ki orada hala buna inananların son ettikleri farklı bir dualar vardır ki insanları
Özel bir hmm.
İstemiyorlar.
e, sokmuyorlar.
Şey yapıyorlar yani, mezarlığa kadar istemiyorlar mı camiden sonra?
Camiden sonra kendileri götürürler. Bazen de bir kere ben rastladım. Çok sevdiğimiz birisinin, bir arkadaşımızın galiba babaannesi.
Götürdüler mi?
Kapıdan sağ olun dediler, biz de artık nezaketen girmedik. Yani gelmeyin içeriye dediler.
İşte orada muhakkak ki bir ritüel vardı.
Hı.
Bir tören var.
Ya bir, bir farklı bir seremoni e, bir şey vardı.
Hmm.
Çünkü namazı falan kılınıyor cenazenin.
İmam girdi mi içeri?
Hı?
İmam girdi mi? İmam da gitti.
Yani benim o gördüğümde yoktu. Yani imamı almıyorlar diyemem.
Biliyorsun bu piyasada yaygın efsanelerden birisi o Teşvikiye'deki camiyle ilgili.
He, onu derler çünkü herkes oradan kalkar.
Yani öyle anlatılır ya, öyle şeye dedi.
Ama artık olduğunu zannetmiyorum.
Yok zaten, nasıl olacak öyle? Yok, orada altta bir özel ibadethane varmış. Önce dışarıda Müslüman gibi, sonra altta Sabatayist gibi ibadet var.
Tabii bitti yani orada öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
İşte Teşvikiye'de anlatılıyor ya böyle bol bol internette gezen dedikodulardan birisi.
Teşvikiye Camii.
Yahu Teşvikiye benim evimin orası, ne alakası var ya?
Özel tören yok mu yani orada?
Erhan'cığım bizim orada kim ölse oradan kalkar.
Evinde özel tören yapılıyor.
Yani ben Teşvikiyeliyim.
<laughs> Özel ayinler.
Tamam, soruyorum sana.
Yani ha şudur, ulema adet şudur İstanbul'da.
Sonra şöyle olarak
Ee, alim Fatih'ten kalkar.
Hı.
Yani Teşvikiye'de de otursa, Etiler'de de otursa, nerede otursa o ulema, ulema dedim, din şeyini kastetmiyorum.
Ulema sın, sın. Hmm.
Adam bir tarih profesörüdür. Çok büyük Türkologdur, şudur budur.
Hmm.
Onun Fatih'ten kalkması bir saygı gereğidir. Ama kadıncağız Teşvikiye Caddesi'nde oturuyor.
Bir de caddede oturmayan da şimdi Teşvikiye Camii.
Şüphenin üstünde ölmüş.